Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir sevgili yaylar. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Çok uzatmadan şöyle bir destenin altından başlayalım önce. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Yeni gelen arkadaşlarımıza duyurulur. Şöyle alalım. Ay çok güzel. Aman aman. Kupa dokuzlusu. Sevgili yay burcu, <laughs> seni önümüzdeki günlerde çok mutluluk getirici, belki de bir hayalinin gerçekleşeceği bir süreç bekliyor gibi gözüküyor. Hemen bakalım. Hem de bir mücadeleden sonra, mücadeleden, keskin bir mücadeleden, savaştan sonra gelen bir artık hani oh be bunu hak ettim, çok şükür bugünü de gördüm diyebileceğin bir süreç, hayallerinin gerçekleşmesi gibi bir süreç seni bekliyor sevgili yay burçları. Hem de ay çok sıkıntıdan sonra geliyor. Yani bayağı bir bunalmışsın sen. Bayağı bir böyle bir işte ne bileyim faturalar üst üste geliyor olabilir. İş yerinde birileriyle anlaşamıyor olabilirsin. Kendini artık yorgun savaşçı gibi hissediyor olabilirsin. İki tane değneğimiz ki ikisi de mücadeleci değneklerdir. Ama iki tane de dokuzumuz var. Dokuz sayısı önemli. Şu dokuz, şu dokuza dönüşecek sevgili yay burçları. Bir tık daha belki mücadele etmen gerekebilir ama sonunda bir oh be diyeceksin. Anlatabildim mi? Böyle bir rahatlama sürecine doğru ilerleyeceğin, artık mücadelesini verdiğin ya da durum neyse onu çok güzel başarabildiğin, ayakta kalabildiğin, hakkını savunabildiğin bir süreç olacak, hakkını alabildiğin bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Çok güzel. Devam edelim. Ama zorlu bir süreç. Onu da açık açık söyleyeyim. Hem değnek yedilimiz hem değnek dokuzumuz var. Şimdi arkadaşlar eğer yeniyseniz şöyle söyleyelim. Kehanet desteleri ve tarot kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum. Öncelikle şu desteden beş tane kart alacağım. Yay burçları için gelmek istedi. Bu ilk kartımız. Tek ve üstü açık kart eğer ben buradayım diye fırlarsa onu alıyorum arkadaşlar. Bunun dışında dört tane daha seçeceğim. Evet. Bunları şimdilik alalım. Birinci kartımız geldi zaten. Yay burcu için.
Şimdi bağlılıklarla ilgili konular gündeme gelecek. Bağlılığı da hemen illaki partnerlik olarak tabii ki düşünmeyin sevgili yay burçları. Şimdi çok önemli bağlılık gerek, bağlılığı içinde barındıran, yani şöyle düşün, bağlılığa varacak olan iletişimler. Çok hareketli bir süreç. Wow, direkt aşıklar geldi. Kupa beşlisi. Şimdi burada tabii ki büyük bir çoğunluğunuz için duygusal ya da romantik olarak, ama bu, bu bunların içinde de daha çok romantik olarak bir şekilde gönlünüzün bağlı olduğu fakat kaybettiğiniz biriyle tekrar birleşme, barışma yolunda önemli gelişmeler söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Tam kaybettim zannedersin, barışabilirsiniz. Ee, aranızda mesafeler girmiştir ya da bir türlü başlayamıyorsunuzdur, başlayabilirsiniz. Ha, yalnız şöyle biraz, heh, başlayabilirsiniz. Böyle bir süreç olacak gibi gözüküyor ama tabii ki bu dediğim gibi o çoğunun içerisindeki kişilerden yine bir kısmınızda hani duygu bağı hissettiğiniz, işte nedir? Annenizle aranızda bir bağ vardır. Kardeşinizle bir bağ vardır. Çok yakın bir arkadaşınızdır. Bu kişiyle ama bir e, sanki kaybetmişsinizdir, yani küslük, kırgınlık olmuştur, yanlış anlaşılmalar olmuştur. Yine bununla ilgili de arkadaşlar baktığınız zaman e, tekrar kavuşma, birleşme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama aşıklar kartını biliyorsunuz küçük bir kısmınız içinde gerçekten gönlünüzün çok istediği bir şey olarak yorumluyorum. Hayalinizdeki iş, hayalinizdeki yaşam tarzı, hayalinizdeki ev olabilir bu arkadaşlar. Bununla ilgili bir hayal kırıklığı belki yaşamış olabilirsin. Fakat olayları pozitife doğru yine çevirecek çok çok önemli gelişmeler olabilir gibi. Ben şu aşıklara bir kart alacağım. Heh. Bunları almıyorum. Az önce de neden olduğunu söylemiştim. Değnek dokuzlusu. Bakın sanki bir mücadele olmuş aranızda, bir gerginlik vesaire. Ee, değnek sekiz ve dokuz, dokuzlusu da yüz yüze bakıyor arkadaşlar. Hani bu böyle bir çatışma, anlaşmazlıktan sonra bir dakika ya biz birbirimizi seviyoruz. Ya bir dakika ya sen benim için değerlisin. Enerjilerin yaşanacağı bir süreç olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi o yüzde onluk çok istediğiniz bir şeyle ilgili mücadele edenleriniz olabilir. Zamanında fırsatı kaçırmışsınızdır. Fakat bu fırsat, hatta belki de daha iyisi, ama özellikle o kaçırdığınız fırsat tekrar karşınıza çıkabilir. Örnek veriyorum, bu bir işse iş sözleşmeleri imzalanabilir gibi. Ama daha çok ben duygusal ya da romantik bir enerjiyle ilgili olduğunu ağırlıklı olarak düşünüyorum sevgili yaylar. İkinci sıraya bakalım. Adım adım diyor.
üç sayısı özellikle önemli sevgili yay burçları. Şimdi burada tabii ki bir anne figürü olabilir. Anneysen çocuğunla ilgili bir durum, önemli bir durum da olabilir tabii ki. Ama bu daha çok sanki çok istediğim bir şeyin yolunda ilerlenmesi, evet adım adım, evet o şeye daha henüz ulaşamamış olabilirsin. İçinde çok büyük bir büyümeyi barındırıyor çünkü. Bugünden yarına hemen olması belki çok kolay bir şey değil. Ama sanki oraya varıyorsun. Diyor ki kart sana, her şeyin bir zamanı var sevgili yaylar. Ve sen o hedefine ulaşacaksın. Birazcık daha belki beklemen gerekiyor olabilir. Zaman zaman olmayacak mı acaba diye belki düşünüyor olabilirsin ama o seni çok mutlu edecek şeye ulaşacaksın ve sonunda bir kutlama var. Fakat dediğim gibi kart diyor ki her şeyin bir zamanı var. Bu şey biraz adım adım ilerliyor. Yani bir iş kurarsın, belki dersin ki ilk kurduğunda hevesle hemen büyüyeceğim, hemen para kazanacağım. Hayır, hayat öyle değildir. Aynı onun gibi bir şey. Ama sen istikrarla, o yola baş koymakla sonuç itibariyle eninde sonunda o hedefine varırsın. Dediğim gibi üç sayısı önemli. Bu kupa şövalyesine bir kart alacağım. Zamanı geliyor diyor yani. Yaklaşıyor ama henüz daha gelmedi. Büyük Arkana İmparator. Sen o istediğin o otorite, kontrol, gücü elde etme. Şöyle düşün, hemen örnek vereyim. Bir iş yerine önce çömez olarak girdin ama seni hemen yarın öbür gün ne yapmazlar? Müdür yapmazlar. Değil mi? Önce azimle o yola baş koyarsın. Her şeyin bir zamanı vardır ama o gittiğin yol seni gerçekten bir kutlamaya doğru götürüyordur. Bu arada kiminiz için, küçük bir kısmınız için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili olabilir. Bu en karşınızdaki kişi belki çok kontrolcüdür ama sen aranızda yavaş yavaş bir kutlamaya varacak bir şey ilerleyen zamanlarda daha da pekişebilir, daha da büyüyebilir gibi gözüküyor. Şöyle düşün, biriyle flört ediyorsun, tam da aradığım kişi diyorsun ama hemen bugün evlenmeyeceksiniz. Ama güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerji. Bu durum her neyle ilgili olursa olsun ama işin ucunda dediğim gibi büyümeyi, gelişmeyi anlatıyor bize gün sonunda. Sen onunla ilgili bir kutlamaya ulaşacaksın. Sadece birazcık daha zaman var diyor sevgili yay burçları. Üçüncü sırada bakalım.
Vallahi hem değnek kralı geldi ki bir ateş enerjisi. Görüyor musunuz? Taç ve taç. Önümüzdeki günlerde hayatındaki herhangi bir konuyla ilgili ki bu örnek veriyorum fiziksel bir rahatsızlığınız olup biraz güçten düşmüşsünüzdür. Onunla ilgili dahi olabilir arkadaşlar. Çünkü bir ateş enerjisiyle başladık. Bu sizin sizsiniz bu değnek kralı. Ve sen sanki diyor ki bak bir şeyle ilgili tacını tekrar takıyorsun diyor. Gücünü tekrar elde ediyorsun. Tekrar güçlenmek, tekrar taç takmak. Böyle bir enerji var gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili yay burçları. Tabii ki diğer kartlara da bakalım. Kılıç yaveri, değnek altılısı. Ama bunlar sana tecrübe de katıyor bu arada. İşin sırrını çözüyorsun, öğreniyorsun, gelişiyorsun. Eğitim hayatı olan arkadaşlarımız varsa sıkıntılı bir süreç geçiren, özellikle eğitim hayatınızla ilgili yine o istediğiniz, hedeflediğiniz başarıya önümüzdeki günlerde ulaşabilirsiniz. İki tane değnek kartımız var ama tabii ki hepinizin eğitim hayatı sürecek diye bir durum yok. Burada şey var sanki, evet, bir ara tacından mahrum olmuşsun ama bu sana bir şeyler öğretmiş. Ne yapacağını artık biliyorsun ve tekrar tacını giymek üzere başarıya doğru ilerliyorsun ve istediğini elde ediyorsun sevgili arkadaşlar. Şöyle düşün, reklam arası gibi bir şeydi bu ama sana da bir şeyler kattı. Böyle bir süreç. Tekrar toparlıyorsun, tekrar öğreniyorsun. İşte ne bileyim tekrar sağlığına nasıl dikkat etmen gerektiğini biliyorsun ve başarıyorsun. Böyle bir süreç arkadaşlar. Her halükarda o tacı tekrar kafana takacaksın. Sondan bir önceki kartımız aman aman bonus diyor arkadaşlar. Hani pastanın üstündeki kiraz gibilerinden bir deyim vardır ya İngiliz, İngilizce'de öyle bir şey. Ve yine bir tane gelmek istedi. Savaş arabası. Çok iyi. Ne var biliyor musun? Sen bir başarı elde edeceksin. Hemen söyleyeyim ilk aklıma gelen enerjiyi. Diğerlerini çekmeden. Sen bir şeye ulaşıyorsun. Hatta e, nasıl söyleyeyim? Zannettiğinden de daha fazlasını elde ediyorsun. Beklediğinden de daha fazlasını elde ediyorsun. Mesela şöyle düşün. Bir savaşa giden komutansın. Ya üç ayda biz bunları üç saatte bu savaşı bitirirsek yeneriz falan diyorsun. Abi bakıyorsun savaş bir saatte bitmiş. Yani bunun gibi bir şey. Ya da ganimet on liralık ganimet alacağız diyorsun. Abi bakıyorsun aa daha da fazla hazinesi varmış. yirmi liralık ganimet kazanıyorsun. Böyle bir enerji. Sana bir bonus geliyor. Bakalım.
Büyük arkana asılan adam, kupa dörtlüsü. Burada hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sen şu anda bu bonusu göremiyor olabilirsin. Farkında değilsin. Hatta belki de yanlış yere bakıyorsun. Ama zannettiğinden daha fazlasını elde edebilirsin. Böyle bir fırsat var elinde. Ben böyle bir enerji alıyorum direkt buradan. Ve bakış açını geliştirmen bu fırsatı da görmeni sağlayacak. Böyle bir enerji var ve sen bu fırsatı değerlendireceksin. Anlatabildim mi arkadaşlar? De, e, ya bir dakika ya, bu iş böyle oldu. Acaba şöyle de daha da fazla kazanabilir miyim? Bunu görüyorsun. Şu anda göremediğin şeyi görüyorsun. Ve hedefe doğru ilerliyorsun. Ve hop, ilk başta yola çıktığından daha fazla şey elde ediyorsun. Böyle bir enerji. Son sıraya bakalım. Umut diyor. Kupa Kraliçesi, Tılsım Kraliçesi, Tılsım Yedilisi. Burada şey var arkadaşlar. Bir şey bekliyorsun. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olma ihtimali çok yüksek. Ee, şey gibi düşün. Umutla bir tohum ekmek ve onun sana çok güzel geri ürün vermesi. Böyle bir şey sanki. Senin özellikle bakın burada da arılar var. Bal yapma umuduyla ne yapıyorlar? Çiçekten çiçeğe alıyorlar, değil mi? Sonrasında o verdiğin emekle ilgili umutla bekliyorsun. Ve önümüzdeki günlerde hayallerinin, umutlarının gerçekleştiğine şahit olabilirsin sevgili arkadaşlar. Hemen ben buna bir kart seçmek istiyorum. Tılsım yedilisini alıyorum. Çünkü tılsım yedilisi biraz kendi içerisinde bir tedirgin bir enerjidir. Yani hem gözü kulağı yoldadır, bir şeyler bekler umutlu ama zaman zaman da olmayacak mı acaba der. Ama yine de beklemeyi sürdürür. Kupa ikilisi. Ve sen bu, çünkü bu şeyi çok istiyorsun. Bu durum her neyle ilgiliyse arkadaşlar, gönlün, kalbin bunu çok istiyor. Şey vardır ya, hani Allah muradına göre versin. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Sen buradaki muradına eriyor gibisin. Hatta kiminiz için e, bu tabii ki gönül ilişkileriyle ilgili olabilir ama hepiniz için olmak zorunda değil. Küs olduğun ama asla küs olmak istemediğin biri varsa hayatında, ister arkadaşın olsun, ister partnerin olsun, bu kişiyle evet tekrar ilişkinin dizayn edilmesi, sağlamlaştırılması, anlatabildim mi? Umutlarımızın boşa çıkmaması gibi tabii ki bir durum olabilir. Ama genel itibariyle arkadaşlar bu yani hani muradına göre olanı alıyorsun sanki. Neyle ilgili olursa olsun. Biraz sabır gerektiriyor. Biraz zaman zaman umutların kaybolma noktasına gelmesi belki kolaylaşıyor olabilir ruhsal olarak ama sen o muradına eriyorsun. Seni çok mutlu eden sanki bir şeye ulaşıyorsun sevgili yay burçları.
Tabii ki Allah herkese muradını versin, gönlüne göre versin. Tabii ki hayırlısıysa da böyle bir enerji var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.